İnsanlar bu şekildeyken kardeşlerim, müminler böyle işte mücrimler, günahkarlar ve kafirler bu şekildeyken insanlar kendi aralarında toplanacaklar, bir araya gelecekler. Bu hadis uzun bir şey anlatacağım size. Muttefakun aleyh bir hadis. Ebu Hureyre'nin rivayeti bu. Peygamberimiz diyor ki ben kıyamet gününde bütün insanlığın efendisi olacağım. Bunun niye olduğunu biliyor musunuz? Niye böyledir? Söyle bize ey Allah'ın Resulü, şundan dolayıdır. Kıyamet gününde insanlar bir araya toplanacaklar. Birbirlerine diyecekler ki görmüyor musunuz bizim halimizi? Görmüyor mu? Daha ne olabilir? Halimizin nereye ulaştığını görmüyor musunuz? Allah'ın sevdiği kullardan birinin yanına gidelim. Diyelim ki bizim için Allah'a şefaatçi ol. Allah'a git, de ki ya Rabbi kulların bu hallerini onlardan gider diye. Kime gidelim? Adem'e gidelim, insanlığın babasına gidelim. Adem Aleyhisselam'a gelecekler. Bakın kardeşlerim dikkat edin. Adem peygamberdir ve Allah onu eliyle yaratmıştır aleyhisselam. Diyecekler ki ey Adem, halimizi görmüyor musun? Allah'a gitsen de bizim için şefaatçi olsan. Adem aleyhisselam diyecek ki inne rabbi gadibe yevmen lem yagdab qablehu mislehu ve len yagdabe ba'dehu mislehu. Benim Rabbim bugün öyle bir gazaba geldi ki ne bundan önce gazaba geldi bu kadar ne de bundan sonra bu kadar gazaba gelecek. Nefsi nefsi. Benim kendi nefsim, benim kendi nefsim. Ben sadece kendi nefsimi düşünebilirim. Ben Allah'ın beni yasakladığı ağaçtan yediğim için benim Allah'ın yanına gidecek, onun huzuruna varacak yüzüm yok. E ne yapalım? Nuh'a gidin o zaman. Nuh Aleyhisselam'a geldiler. Dediler ki ey Nuh, sen Rasullerin ilkisin. Allah seni abden şekuren diye isimlendiriyor. Görmüyor musun bizim içinde bulunmuş olduğumuz hali? Allah'a gitsen de aracı olsan. Dedi ki Allah bugün öyle bir kızdı ki ne öncesinde bu kadar kızdı ne sonrasında bu kadar kızdı. Nefsi nefsi. Benim kendi nefsim. Benim çünkü bir duam vardı. Ben yanlış yaptım, o duayı tuttum. Kendi kavmimin aleyhine kullandım. Benim Allah'ın yanına gidecek yüzüm yok. İbrahim'e gidin dedi. Geldiler dediler ki ey İbrahim, sen Allah'ın halilisin, sen Allah'ın dostusun. Allah öyle söylüyor. Gitsen de Allah'la konuşsan şu durumdan bizi kurtarsa. İbrahim Aleyhisselam dedi ki hayır. Benim Rabbim öyle bir kızdı ki ne bugün ne de ondan sonra ve önce bu kadar kızmadı diye. Nefsim benim kendi nefsim. Ben yalan söyledim çünkü dünyada diyecek. Ve söylemiş olduğu üç tane yalanı zikredecek insanlara. Benim Allah'ın huzuruna gidecek yüzüm yoktur. Musa'ya gidin dedi. Kardeşlerim bakın bu saymış olduklarım insanlar ulul azm peygamberlerdir. Allah'ın yani bütün insanlığı bunlara feda edeceği kadar Allah'ın yanında değer sahibi insanlardır. O günün dehşetinden Allah'ın yanına gidecek yüzleri yok bu peygamberlerin.
Musa aleyhisselam, ey Musa sen Allah'ın kelimisin. Allah seninle konuştu, risaletiyle seni insanlara tercih etti. Allah'a git, aynı cevabı verecek. İsa'ya gidin. İsa'ya gidecekler, sen Allah'ın ruhusun, kelimesisin, Meryem'e ilka etti. İsa aleyhisselam diyecek ki nefsi nefsi, ben kendi nefsimle meşgulüm. Kime gidelim, kime? Muhammed'e gidin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelecekler. Diyecekler ki ey Allah'ın Resulü, bizim içinde bulunmuş olduğumuz hali görüyorsun. Tabi وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar gibi nefsi nefsi demeyecek. Ümmeti ümmeti diyecek sallallahu aleyhi ve sellem. Ben o gün Allah'ın huzuruna gelirim diyor peygamber. Arşın yanında secdeye kapanırım. Allah bana o güne kadar ilham etmemiş olduğu hamdleri bana ilham eder ve ben Allah'tan isterim. Allah bana der ki sel tu'ta işfa' tuşeffa. İste verelim ey Muhammed. Şefaat talebinde bulun, seni şefaatçi kılalım. Peygamber yine diyecek ümmeti ümmeti. Benim ümmetim benim ümmetim ya Rabbi diyecek. Allah azze ve celle de kaldır kafanı diyecek. Kime şefaat etmek istiyorsan ümmetinden onlara şefaat et diyecek. Allah azze ve celle bizi şefaatine nail eylesin. Tabi kardeşlerim bu müminlerle ilgili olan kısmı. <clears throat> Bir de müşrik olanlar veyahut da iman ettikten sonra imanlarına zulüm bulaştıranlar. Yani Allah azze ve celle muhafaza etsin Müslümanları. Bir de onlar olacaklar tabi kıyamet gününde. Allah azze ve celle onlar bu durumda peki ne yapıyorlar? Yani Müslümanlar kendilerini kurtarmak için bir yol peşinde koşturuyorlar. Allah azze ve celle diyor ki وَبَرَزُوا لِلّٰهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. Onlar tek ve kahhar olan Allah'ın huzurunda açığa çıkmışlardır. وَتَرَى الْمُجْرِم۪ينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّن۪ينَ فِي الْأَصْفَادِ. Sen o gün mücrim olanların zincirlere bağlanmış bir şekilde olduklarını göreceksin. <clears throat> سَرَابِيلُهُمْ مِنْ قَتِرَانٍ وَتَخْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارِ. Onların elbiseleri katrandandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte diyor ki <clears throat> Kelamul enbiya'i yevmeizin Allahümme sellim sellim. O gün peygamberler sadece diyecekler ki Allah'ım bizi selamette kıl, Allah'ım bizi selamette kıl. Bu dehşeti gördüklerinde, insanların halini gördüklerinde biz de bu gece böyle dua edelim kardeşler. Allahümme sellim sellim. Allah'ım bizi kıyametin dehşetinden, içinde yaşanacak olanlardan bizi muhafaza et. Allah'ım sen bize günahlarımızla muamele etme. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.